Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim bir kahve falı açılımıyla. Bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. Burada sizinle birlikte bir sıkıntınızı paylaşan bir kişi var. O kendi dertlerini size anlatıyor. Siz ona kendi dertlerinizi anlatıyorsunuz. Dörtlü vade içerisinde bu kişiyle bir yere gideceksiniz. 51 yaşlarında bir erkek karşılayacak sizi gideceğiniz yerde. Ve bu gideceğiniz yerle alakalı çok güzel hayırlı haberler de alıyorsunuz. Yani sıkıntılarınızı atacaksınız artık. Dörtlü vade içerisinde burada sürekli sizinle alakalı bazı ileri geri konuşan bir bayan görüyorum. Bu kişiden haber alacaksınız ve biraz moraliniz bozulabilir. Bir otobüsle alakalı problemi çözeceksiniz arkadaşlar. Mecbursunuz çünkü bu otobüsle olan yolculuk pek hayırlı olmayacak. Dönüşle alakalı olacak bu yolculuk. Otobüsle alakalı. Gidiş değil de dönüşle alakalı biraz sıkıntılı görüyorum. İsminde A harfi olan bir kişi sıkıntı yaşayabilir. Bu siz de olabilirsiniz veyahut çevrenizde biri veyahut akrabalarınızdan biri de olabilir. İsminde A harfi var, soy isminde de olabilir. Telinde şurada bir erkek görüyorum. Bu erkek sizin bazı problemlerinizi şu ana kadar çözmüş. İleri geri konuşanları, sizin hakkınızda dedikodu yapanların sürekli ağzını tıkayan biri, yani kapatan biri. Sizinle alakalı çok güzel, hayırlı, iyi şeyler düşünüyor ve üçlü vade içerisinde sizin istediğiniz bir şeyi gerçekleştirecek bu kişi. Ve siz de mutlu olacaksınız ama bu kişi kendini yani belli etmiyor ki onun tarafından gerçekleştirilmiş bir şey bu. Sevineceksiniz, mutlu olacaksınız ama sizin bundan haberiniz olmayacak. Burada 3 kişi görüyorum, size geliyorlar ve bu 3 kişiden birisi çok sıkıntılı görüyorum ve sizin o kişinin problemini çözmeniz gerektiğini görüyorum. Çünkü geçmişinizde bu kişi size yardım etmiş ve şu anda siz mecbursunuz ki o kişiye yardım etmeniz gerekiyor. İsminde Z harfi var. Soy isminde de olabilir.
Burada Fırat, F, F, R, T harfleri görüyorum. Fırat gibi olabilir mesela, isminde F, R, T harfleri bulunan veyahut soy isminde de bulunabilir. Bu kişiyle alakalı, yani yabancı birisi bu sizin için veyahut yabancı birisi bu kişi hakkında bazı aydınlamalar gerçekleştirecek. Yani kafanızda aydınlanma yaşayacaksınız. Yani bu kişinin artık ne olduğunu, nasıl biri olduğunu, nereden olduğunu, her şeyi öğreneceksiniz arkadaşlar. İkili vade içerisinde burada çok güzel bir haber görüyorum. Bu işinizle alakalı olacak ve mutlu olacaksınız. Uzun bir yolculuk var. Bu yolculuğu yapmak zorundasınız. Eğer ki yaparsanız bu size bağlı. İsminde A ve L harfi bulunan bir kişinin yanına gideceksiniz ve bu kişi sizin sıkıntılarınızın çözmenize yardımcı olacaktır. Biraz böyle kendinize teselli verin. Yani böyle her şeye üzülüyorsunuz veyahut kızıyorsunuz, agresifleşiyorsunuz çevrenize. Bunları yapmamaya çalışın. Biraz daha olumlu düşünürseniz eğer üzerinizdeki olan bu sıkıntıyı atlatacaksınız. Bir mutluluk görüyorum burada. İki kişi kavuşuyor artık yakın zamanda. Bir parayla alakalı sıkıntı varmış. Bu parayla alakalı, yani maddi anlamda bu sıkıntı atlatılacak ve bu iki kişi kavuşacak. Evet arkadaşlar, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.